Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kazıyanlar için herkes de herkese selamlar. Superbox arayüz internet şifresi nasıl değiştireceğiz size onu göstereceğiz. Öncelikle cihazımız bu. Kablo taktığınız zaman kablosuz da yapabilirsiniz, kablolu da yapabilirsiniz. Kablolu yapabilmeniz için cihazınıza şöyle bir internet kablosu takmanız gerekiyor. İnternet kablosunu nasıl işlediğiniz cihazınıza taktıktan hemen sonra cihazın arkasında bulunan lan 1, lan 2, lan 3 cihazın hemen herhangi bir yerine takıyorum. Taktıktan hemen sonra cihazımızın burada kablosuz erişimini kesip otomatikman cihaza Evet, bağlandı. Wi-Fi'ye geliyorum. Hemen buradan. 192.168.1.1 diyorum. Beni Huawei arayüzüne götürdü. Buraya admin'e süper online admin yazıp küçük şifre süper online eğer süper box ve türksel kullanıyorsanız müşterim değiştirmiş arayüze girdim şu an. Gördüğünüz gibi. Burada bir ayarları var. Bir wi fayarlarında Wi-Fi'nin adını ve internet parolasını şuradan değiştirebiliyoruz. Ben değiştirdim için size sadece bu videoyu göstermek amaçlı çekiyorum. Daha sonra kaydet diyorsunuz ve cihazınız otomatik olarak Wi-Fi ve internet ismini değiştirmiş bulmakta. Ve böylelikle bir videonun daha sonra geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.